Duvara kazıdığınız nedir Allah sen? Bunlar eski yazı, ben pek anlayamıyorum.
Ezelden beridir öyle yaşadım.
Bizim bey baba dediğimiz Akif mi meğerse? Bizim bu duvardan kazımaya çalıştığımız İstiklal Marşı'ymış meğerse. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Bu mısraları kim yazdı? Kim yazdı? Kim yazdı? Bu mısraları kim yazdı? Kim yazdı?
Mehmet Akif o bir millet için İstiklal Marşı yazıyordu. Kağıda mı yazıyor, duvara mı yazıyor farkında değildi. Belki de tarihe kazıyordu.